Bu yanlış felsefe bu milletin maneviyatını katletmiştir, mukaddesatını mahvetmiştir. Camilerimiz işte onun bunun himmetler terk etti, ayaklar altında kalmıştır. Ne demek? Din dünya için değilse ne için öyleyse? Öldükten sonra dine lüzum yok ki. Ahirette hiçbir dini teklif yok. Öyleyse din dünya içindi. Dini dünyaya karıştırmazsanız daha dinin bir hikmeti, hizmeti olabilir mi Müslümanlar? Bu korkunç ve batıl felsefe nasıl tahrip etmiş görüyor musunuz? Nasıl yıpratmış, nasıl yok etmiş? Onun için evvela itikadımızı tashih etmek lazım, düzeltmek lazım. Bu inançta hiçbir Müslüman, Müslüman olduğunu iddia edemez. Bize lazım olan bu hususları anlatmak ve söylemektir. Bunları söylemek artık mümkündür. Dünyanın her tarafında muazzam gelişmeler var, çalışmalar var, değişmeler var. Bütün dünya değişiyor. Lütfen Müslümanlar da bir ölçüde değişsin, anlasın, yalanlar, yanlışlar, sakatlıklar, felaketler anlaşılsın. Biraz biz de değişelim. Artık hoca efendiler çok şeyi açıklasın, çok şeyi konuşsunlar. 163 kaldırılmıştır. Yeter, anlatılsın, konuşulsun bunlar. Korkmayınız, çekinmeyiniz, sıkılmayınız. Ve artık yeryüzünde şu anda bütün dünyanın konuştuğu sadece İslam vardır. Komünizm bütün teferruatıyla çökmüştür. Vallahi Amerika'nın çöküşü Rusya'nın çöküşünden daha çabuk olacak, daha korkunç olacaktır. Şu anda bütün dünyada, bütün ilmi mahfillerde, ilmi meclislerde, senatolarda, konseylerde, kongrelerde konuşan tek dava, vallahi dava İslam'dır. Başka bir dava kalmamış dünyada. Bunu iyi anlamak lazım, sahip olmak lazım, sahip çıkmak lazım. Müslümanlar, sevdiklerinizden sorumlusunuz. Yaptıklarınızdan sorumlusunuz. Bir kimse ben istediğimi severim, istediğimi sevmem diyemez Müslümansa. Müslüman Allah ve Resulünün sevdiğini sevecek, sevmediğini sevmeyecek. Müslüman olmanın şartları var. Müslüman kalmanın şartları var. Ben istediğimi yaparım, istediğimi seçerim diyemezsiniz. Allah ve Resulünün sevdiğini ve seçtiğini seveceksiniz. Sevmediğini ve seçmediğini seçmeyeceksiniz.
Ve yaşadığımız zamanın fesadını bilmek zorundayız. Bu fesatların, felaketlerin, musibetlerin nereden kaynaklandığını bilmek zorundayız. Efendiler, bugün hepiniz gördünüz, duydunuz, biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin bütçesine, hazinesine intikal eden vergi gelirlerinin, hazineye gelen, hazineye akan paranın en büyük orandaki gelen paranın çoğu, gelen paranın ekseriyeti hepinizin bildiği gibi yine fuhuş sektöründen gelmiş ve bu sene en büyük vergi ödeyenlerden birisi de fuhuş işletmecisi bir kadına taltif verilmiştir. Böyle bir ülkede yaşıyorsunuz. Devlet bütçesine vergi ödeyen, vergi veren, en büyük rekor kıran, vergi vermekte rekortmen olan, rekor kıran insan bugün Ermeni asıllı bir kadın ve fuhuş işletmecisi olarak sahnede. Bu para geliyor, hazinede toplanıyor, sonra piyasaya intikal ediyor, amirlere, memurlara intikal ediyor. Hacılar da bu parayı alıp yiyor, hocalar da yiyor, dervişler de, sofular da, mürşit efendiler, efendi hazretleri parayı yiyor. Bizim hayatımızdan ne hayır gelir? Ve bu memlekette ne kadar kumar haramdır derseniz deyin, camilerde, kürsülerde senelerdir kumar haramdır diyoruz, milli piyango haramdır, günahtır, vebaldir. Ne oldu bu sene? 91. yılın yılbaşı gecesinde 22 milyon piyango biletinin satıldığı ispat edildi. 22 milyon bilet satılmış Türkiye'de. Türkiye nüfusunun yarısı eder. Haram desen ne olur, demesen ne olur? Zina haramdır, fuhuş yapmak günahtır diyoruz. Efendiler söylüyor, hocalar söylüyor. Ama görüyorsunuz ki devlete en büyük vergi veren fuhuş işletmecisi olarak ortaya çıkıyor. Değişen şey nedir? Memleketin yönetimi değişmedikçe vaaz-ı nasihatta hiçbir yere varılmaz vallahi. Allah şahittir ki böyledir. Camilerle, nasihatlarla, vaazlarla belki insanları biraz düşündürebilirsin ama yaşadığı hayat tarzını değiştiremezsiniz. Yönetim değişecek, idare değişecek, İslam'ın emrettiği hususlar, hukuklar, esaslar yönetim eliyle hayata hakim olacaktır. Başka türlü mümkün değil. Günahlarla, isyanlarla görüyorsunuz ki kucak kucağa yaşıyoruz. Sokaklarımız Allah'ın razı olduğu sokaklar diyebilir misiniz? Açık saçık dolaşan kadınlardan Hazreti Allah razı mıdır?
Belediye otobüslerine binebiliyor musunuz? Kadınlarla erkekler, kızlarla oğlanlar kucak kucağa otobüslerde seyahat etmiyor mu? Bunun hangisi Kitabullah'a uygun, hangisi Hz. Muhammed'e uygun? Yaşadığımız hayat İslam mı? Dolaştığımız caddeler, çarşılar İslam mı? Okuduğumuz okullar İslam mı? Yönetim İslam mı? İdare İslam mı? Bunları sen düşünmeyeceksin de Hindistan'daki Hindular mı düşünecek? Aziz kardeşlerim, değerli kardeşlerim, hakikaten bütün bunları bilmek, bunları ilahi ölçülere göre anlamak farz-ı ayın ilimlere giriyor. Bunları bilmeye mecburuz. Bunlara inanmaya mecburuz. Allah bizi mümin sıfatıyla sıfatlandırmıştır. Kur'an-ı Kerim'i çoğunuz okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Ya eyyühellezine amenu diye başlayan bir hayli ayet-i kerimeler bize hitap ediyor. Ey müminler! La tettehizul yehude ve nasara evliya. Yığın ayet ilahiye var. Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi onları dost edinmeyin, onları kendinize hakim kılmayın. Onların sistemlerini, onların rejimlerini, onların medeniyetlerini, onların dünya görüşlerini, onların kültürlerini almayın demektir la tettehizu. Onlar gibi olmayın, onlar gibi yaşamayın. Siz Müslümansınız, Allah'ın hükümlerini yaşayın. Allah'ın razı olduğu hayatı yaşayın. Emriyle mükellef değil miyiz? Bu hayatın nasıl yaşanması icap ettiğinin usullerini, asıllarını, esaslarını hep beraber bulmakla, bilmekle ve bu iş için çırpınan, çalışan insanlarla beraber olmakla mükellef değil de neyle mükellefiz? Allahu Teala İslam itikadıyla yaşayan ve İslam'ın nizamını ve ahkamını hayatına hakim kılan bahtiyar müminler sınıfına bizi de ilhak eylesin inşallah. Kardeşlerim, cami yine aynı noktaya geliyor. Asr-ı saadette, yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin asrında, ahdinde, zamanında sadece vakitten vakite içinde namaz kılınan yerden ibaret değildi. Her türlü İslami ve insani, ki bugün sosyal diyorlar, bütün sosyal hizmetler, içtimai çalışmalar, İslami çalışmaların hepsi camide yapılırdı.
Hatta nikah merasimlerinin hepsi camide yapılırdı. Biliyorsunuz Allah Resulü nikahların pek çoğunu, bulunduğu nikahların hemen tamamını camilerde eda etmiş, akd-i nikah camilerde yapılmıştır. Hayata intikal eden bütün meseleler ve mevzular camilerde intikal etmiştir. Adeta asr-ı saadette cami bir insanın vücudundaki kalp gibiydi. Nasıl ki vücudumuza, ellerimize, ayaklarımıza, parmaklarımıza kadar vücudumuzun her yerine kan nereden geliyor? Kanı pompalayan nedir? Kan gönderen nedir? Kalbimizdir. Bütün vücudumuza kan kalp vasıtasıyla yayılıyor. Eğer kalp dursa hayatımız mahvolacak. Kalbimiz dursa hayatımız yok olacak. Bütün vücudumuz kalbin pompaladığı, kalbin gönderdiği kan sebebiyle hayatiyetini devam ettiriyor. Aynen İslam dininde ve İslam memleketlerinde de camiler bu pozisyondadır. Bütün hayırlar camiden yayılacak. Bütün hizmetler camiden yayılacak. Hastaların, dertlilerin, borçluların, üzülenlerin, ezilenlerin, haksızlığa uğrayanların bütün hakları camilerde muhasebe edilecek. Mahkemeler camilerdeydi eskiden, cami avlusundaydı. Kadılar, hakimler orada otururlardı. Ve İslam'ın bütün meseleleri camide halledilir, çözüme bağlanır. Tıpkı kalp gibi. Birbirini iki gün, üç gün görmeyenler camide buluşurlar, tanışırlar, neredeydin diye soruşurlar, soruştururlardı. Hayata cami hakimdi. Caminin bütün varlığı hayata hakimdi. Müslümanlar camiyi sadece namaz kılınan bir yer değil, hayata hükmeden bir karargah kabul ederlerdi.